Hepinize selamlar millet, ben Crazy. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir ARK Survival Evolved ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün kaldığımız yerden devam edeceğiz. Önceki videoda biraz yapacaklarımı özet geçmiştim. Tekrardan özetimi geçeyim. Bugün şu gördüğünüz şu silahı nerede? Bu değil. Şu silahı yapacağız. Bu arada ben video dışında şunlardan öldürdüm. Öldüresiye kadar canım çıktı. Ve bugün artık Kibble yapımına geçeceğiz arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Kibble yapımı için ben baktım arkadaşlar. İlk baş sanki şey gibi düşün. Tier 1, Tier 2 boss'muş gibi düşünme mantığı varmış. Toksik yapabilmemiz için normal dinozor yumurtası lazım. Havuç lazım. Narko meyvesi lazım. Alfa yapabilmemiz için toksik ek lazım. Bu da iki tane toksiği çiftleştirince ortaya çıkacak. Ben de şu an bir tane elemental yumurtası var arkadaşlar, bir tane de. Elemental yumurtasından direkt Apex yapabiliyoruz. Benim istediğim dinozorlardan biri Apex. Indominus Rex. Arkadaşlar bu modu ekstra kurdum mu kurmadım bilmiyorum. Kurmadıysam bulamazsak sorun değil. Ama ben Apex'i yapıp saklayacağım arkadaşlar. Ama iki tane elemental egg lazım. Yok o yüzden yani. O konuda sıkıntımız var. Bunun için yine Toxic Egg, Alpha ve Apex Egg lazımmış. Yani şundan ve şu lazım bize. İşte Special Kibble yapar mı yapmaz mı bilmiyorum. Elemental, genellikle iyi dinozorlar Elemental'de Apex Egg lazımmış. Apex'te en basit olan, pardon, Apex'te 3. sırada, 4. sıradaki. Sıra sıra böyle gidiyor yani anlaşılacağımız. Öncelikle Demonic Kibble yapamıyoruz tabi. Omega lazım en zoru. Fabled lazım en zorları. İkisi, en zor ikisi burada zaten. Omega ve Fabled yumurtası. Oyunun en zor bossları zaten. Omega'yı evcilleştirmek ayrı bir zor arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Fabled evcilleştirmek o kadar zor. Yani öncelikle yapmaya başlayacağız yani bir yerden kısa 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 gireceğiz. Ben şu an Toxic Egg yapabiliyorum. Ben video dışı biraz girdim, oynadım. Dolap yaptım. Çünkü bunlar çürüyordu. Havucumuz var. Dinozor yumurtamız, havucumuz var. Ondan sonra geri kalan her şeyimiz tamam zaten. Sonra Kibble yapalım ve şundan bir tane havuç, iki tane lazım diyor. Havucu da vereyim. Ve bir tane Kibble yaptık arkadaşlar. Toksik eğitmemiz lazım. İki tane aynı cinsten eğitmemiz lazım. Öncelikle bunun bozulma süresi güzel. 2 gün, 3 gün diyebiliriz. O yüzden rahatız. Bir dakika.
Anana tanıtıkım ya. Elemental yumurtası gitmiş. Bir tane daha toksik yapalım madem arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani yapacak hiçbir şey yok. Bir tane daha o zaman toksik ettim. Yani bir dişi bir erkek toksik alırsak toksik yumurta çiftleştirdiğimizde toksik egg'le beraber artık alfaya geçeceğiz. Aga yumurtalar nereden buluyor? 3 tane oldu. Bende başka yumurta mı varmış? Acaba dinozorun biri mi yumurtladı? Hatırlamıyorum da. 3 tane kibble'ımız oldu. Keşke elementali ayırsaydım ya. Vallahi. Normal dinozor yumurtası başka bir yere lazım mı? Değil. Sadece onda lazımmış. Geri kalanlarında hep elemental falan filan. Hep 2 tane elemental falan istiyor ya. Neyse arkadaşlar. Bu videoda reçine ağacını artık reçine kasmamız lazım ve polimere ihtiyacımız var. Polimerimiz var galiba ama metalimiz yok, organik polimerimiz yok, reçinemiz yok, çimento harcımız da yok. Yani ben çimento artık arkadaşlar video dışında oynayacağım ve ARK videoları bundan sonra arkadaşlar 2 günde bir atmaya karar verdim. Gerçekten çok yoruyor. Gerçekten acı yoruyorum. 2 günde bir ARK videosu atacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Video dışında artık bazı şeyleri kasmak zorundayım. Video içinde hepsini yapamayız. Gereksiz şeyler mesela çimento harcını falan filan kazmak zorundayım. Buna gerçekten yapacak hiçbir şey yok efendim. Şimdi reçine şeye ihtiyacımız var demiştik. Metal külçeye bol bol ihtiyacımız var. Bir tanesini yapabiliyorum. Bunu yapamıyorum. Yapalım. Aralarında bir fark yok diye biliyorum ama o yüzden yine de yapacağım yani ikisini de. Bundan metal külçe odun çimento harcı. Ebesinin nikahıymış kanka. Metal külçe. Oha be. Tamamdır. Belli oldu. Çimento harcı var aslında. Burada bir olması lazım az bir şey ama. Şimdi madem bizim gideceğimiz yer belli oldu. Ben bunu nasıl yedim ya? Bir şundan o zaman bir şöyle bir 9'u şöyle.
Tamamdır, bu yapmaya başladı. Biz de madem bunlar olurken benim planım ve organik polimer toplamaya gidelim madem. Bunlar buradayken polimer toplamaya şöyle bir gidelim. Polimer yerimize şöyle bir ışınlanalım. Gerek yokmuş ya aslında. Sen ne olur ne olmaz. Yeni eve git. Şimdi polimerler penguenlerden çıkıyor. Vallahi penguen öldüreceğiz. Bakın organik polimer. Anlamadım ki, gel yapmamız mı lazım derken penguenlerin çoğu oradaymış. Bunlar penguen değil mi? Misin sen hakikaten? Saldırma. Nasılsın bence? Bu ne böyle ya? Roket bu. Bunların ne özelliği var acaba böyle altınlar ya? Eğitsem mi ki bir tanesini? Hoşuma gitti aslında. Yani mamutmuş. Zırlama sesi duyunca. O gün aynen organik polimer veriyor da altından yani. 8 level 24. Ne? Yok oldular. Arkadaşlar şöyle diyeyim, ben videoyu burada durdurayım madem. Ben bayağı bir kasayım geleyim yani. Çimento harcı falan yapayım, ondan sonra kasıp geleyim çünkü video gerçekten çok uzun oluyor. Editlemek konusunda ben de sıkıntı çekiyorum. O yüzden dolayı bu videoyu burada durdurayım. Sonra kaldığımız yerden devam ederiz.
Evet arkadaşlar, geldim. Çimento harcını kazdık, yaptım, ettim. Biliyorsunuz kitin, keratin ve taştan oluyor zaten. Şimdi başka ne eksikti? Odun. Metalimiz de var. Odun eksik. Odun eksik, odun eksik, odun eksik. Tamam, kuştan hemen üst tarafa çıkalım. Ağaçlardan kıralım. Şöyle. Yeterdi. Bence yeter bu kadar odun da. Bunları bırakalım buraya. Hadi şunları da bırakalım şimdi de. Şimdi bir tane ağaç belirleyelim ve o ağaca reçine station'ımızı kurmaya başlayalım arkadaşlar. Evet. Tamamdır ya, direkt buraya kurdum yani. Hiç başka şey yok bunun. Böyle. Envanteri buradan da reçineyi kazacak arkadaşlar bize. Ve ben buraya reçine diye station kuracağım. Yani şunlardan kuracağım. Çünkü hep bu reçine ağacını kullanacağız biz. Bu yüzden dolayı buraya bir reçine diye bir gireyim böyle. Bizim kuş nereye gitti ya? Ya bu ne böyle? Manyak mısın oğlum sen? Nereye gidiyorsun? Pasif ol. Pasif değil ol sen? Hayır saldırma, ben saldırı emri vermediğim sürece. Manyak amına koyduğum ya. Reçinelerimiz de kazılıyor. Amma box tamamdır, onu da yapalım. Zaten bize lazım olan asıl şeylerden biri de bu arkadaşlar. Bu neye yarıyor? Hemen şöyle göstereyim. Bu bizim özel şu mermiyi üretmemize yarayacak. Önce şundan yapacağız. Ondan sonra bundan yapacağız. Keskin nişancı mermisini İnebilir misin artık?
Sakın ölme. Tamamdır. Bir tanesi burada. Tamam. Sonunda bir toksikimiz oluyor ya vallahi. Seni biz özel şeyde yaparız. Başka şey yok. Şimdi sen beni takip etmen lazım. Tamam mı? Sen bendensin. Şimdi senden eve gideceğiz. Yeni ev. Benim özelliklerinden, davranışlarından yumurtlama açmamız lazım. Gel bakayım. Tamam, burada kalabilirsin. Buraya hepsi. Tamamdır. Olayı açtım arkadaşlar. Tek başına yumurtlayabiliyorlarmış. Yani ben bir tane daha kız alsam, yani dişi daha alsam sorun olmayacakmış arkadaşlar. Sadece bir yumurtlama aralığı varmış ki bu bazen çok uzun, bazen çok yüksek sürebiliyormuş. Bilmiyorum artık. Öldürmekte. Alfa mı? Toksik. Alfa. Kadın sen de bu bayıltabildik yani sonunda. Evet, aynen öyle. Kaplancım sende hala bir şey yok. Dodo'cum sende de yok. Abi ne zaman? Neyse artık video dışında AFK bırakacağız. Bekleyeceğiz. Başka çaresi yok gibi gözüküyor. Biz hemen şöyle bir reçine yerimize bir gidelim. Bir reçinelere bakalım. Çünkü silahımızı yapalım artık. 12 tane buradan çıkmış. Bir 12 tane 20 tane de oradan çıkar işte. 12-20 tane falan. Evet, geldim geldim geldim. İnşallah yapabiliyoruzdur artık. İnşallah yapabiliyoruzdur artık. İnşallah yaparız. İnşallah yaparız. İnşallah yaparız. Mantarcı polimer yap. Sanki. Polimer oğlum, polimer tam mı? Polimer yetiyor mu? Mantarcı 3 tane. Bir şey eksik değil ya burada şu an. Oh be. Yaptım be sonunda. Uğraştırdın ama güzel silahsın bak gerçekten. Bir de bu kadar uğraştırmasaydın.
Yeşilden daha üste çıkması lazım da şunun gerekenlere bakın yani. Hadi barut bir şekilde. Hadi şu okey. Değil mi bak şuradan diyelim ben size. Demir okey. Obsidian okey. Polimer de tamam. Reçine de tamam. Önemli olan organik nar çimento. Bunları da ben yurt dışında, video yurt dışı diyorum. Video dışında bol bol kasacağım arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok uğraştıran şeyler. Yani videoyu çok fazla kapat aç kapat aç yaptım, durdurdum, yeniden başlattım. Çok fazla kastık çünkü malzeme yetmedi. Ben daha videodan önce kastım yani arkadaşlar, öyle diyeyim size. Ne olabilir? Hani şurada gidelim, ileride test edelim. Yok lütfen gidelim artık. Aha! Yumurtlamışlar lan. Tamamdır. Vallahi yumurtlamış. İki tane üst üste yumurtluyor. Okeydir. Tamamdır. Yes. İşte bu. Kibble. Bunu yapabiliyoruz. Limon eksik. Limon olmuştur. Tamam dur. Önce şu mermileri test edelim. Sonra. Önce mermileri test edelim. Bu ikinci yaptığımız. 7K vuruyor. Tamamdır. 7 vurdu. 7. 7 vurduysa öbürkünü test etmemiz lazım. Onu da 4.4'te test ettim ya. 7 15 tamam. 7.5 15.5 eksi bir dakika hemen hesaplayalım. 8. Vallahi abi hangisi daha fazla vurdu bilmiyorum. Alfa. Alfa dişi eğitmemiz lazım. Bence şu anlık biz bunların full dişlerini eğitelim. Bir alfa dişi bulalım. Bir eğitelim yani. Hayal onun. Abi ne ya bunun ismi böyle? Abi patlayan dodolar var, tamam mı? Çok korkuyorum. Kadınsın değil mi lan? Ben seni bakmadan eğittim lan bir de. Bir de kadınmış. Yani hiç yoktan hani bir alfa spino da olabilir. Abi bu ne? Orb lazım. Orblar çok güçlü. Zor yok. Aha. Abi amına koydum. Bu kadar şanslı olamayız. Anladın mı? Hani bu kadar şans bir tık fazla. <laughs> Kuş öldü, kuş bulduk hemen. Aynısından bir de.
Senin soul'undan ihtiyacım var benim. Soul kalmadı. Dibine bir yandan da dibine öldürelim de soul'unu alalım hiç yoktan ya. Vardır etrafta dibini. Yedirmedik değil mi aldıklarımıza? Gerek yok yani. Yumurtlama tayfası evde. Bunlar. Senin adını tek ben uçak mavi 2 yapayım o kadar. Uçak mavi 2. Seri boyunca acaba kaç tane mavi uçak öldüreceğim çok merak ediyorum. <laughs> O yüzden yani. Yenerim. Maymun. Bir dakika. Abi git çek şunu suratından. Bir de iki tane. Yan yana. Bir de demonik. Bir de erkek. İkisine de 20-30 mermi falan öldürüyor. Sizin bu adada ne işiniz var? Odadayım kardeş. Ben odada yaşamıyorum. <laughs> Oradakilere Allah kolaylık versin. Bir 20k. Bu kadar. Bence yetti gibi ya. Bir dakika şu yerden et alalım. 40 tane yeterlidir bence. Yemeği kendi yesin, kendi karnını doyursun, kendi canını doldursun. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelelim. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoda 2 tane alfa, 2 tane toksik evcilleştirdik. Artık kibble işlemlerine de başladık arkadaşlar. Bir dahaki videolarımızda daha çok daha iyi dinozorlar eğitmeye başlayacağız. Artık yakında da boss kesmeye başlarız dinozorları eğittikçe. Neyse, ben bir tane daha mod eksikmiş, onu fark ettim. Alpha Indominus Rex arkadaşlar. O eksikmiş, onu da kuracağım bu arada söyleyeyim. Ve hatta Alpha Indominus Rex'in bir olayı var arkadaşlar. Döllenmemiş bir dinozorundan dahi düşebiliyor yani. Döllenmemiş bir şekilde, yani sadece kadın bir dinozordan düşme şansı da var diyebiliyorum. Çünkü ben önceden Primal Fear oynadığım zaman o mod kuruluydum. Benim normal alfamın arkasından düşmüştü arkadaşlar.
Yani çok şey kalmıştım, mantıksız kalmıştı ama nasıl oluyor bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.